Herkese selam arkadaşlar, ne haber ha? Arkadaşlar bugün neler yaşadığımızı Özgün'ün videosundan gördünüz mü? Flicker bizi hapsetmişti. Biz de kaçmayı başardık arkadaşlar. Ama fakat kaçmayı başardık ama gerisi ne olacak ha? Ben Vesile'ye anlattım ve inanmadı bana arkadaşlar, inanabiliyor musunuz ha? <laughs> Neyse, ben de güç toplamaya karar verdim. Gücümü toplayacağım arkadaşlar ve güç kazanmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir şeyler almamız gerekiyor çünkü güç toplamamız lazım. Ama maalesef ki elli yedi elmasımız var arkadaşlar. elli yedi elmasımız varken güç müç toplayamayız. Bunlar neyin gücü ya? elli yedi elmas da neyin gücü arkadaşlar? Ben Uğur böceği aldım ama hiçbir şey yaramıyormuş bu Uğur böceği. Kara kedisinde mi alsam? Almak istemiyorum. Bunlar süs. Süs püsle işimiz olmaz arkadaşlar. İşimiz olamaz. Şimdi ben Flicker'ın kostümünü aldım. Eğer bana saldırırsa ben Flicker'ın kostümüyle ona cevap vereceğim. O yüzden başka bir şeyler de almam gerekiyor. Ne alsam ne alsam güç toplamak için ya. Ev mi alsam acaba? Zırh alayım. Zırh almak için elmasa ihtiyacım var. Araba da almam lazım kaçmak için. Ama Nimda'nın arabası çok pahalı ya. Arkadaşlar bunları niye bu kadar şey yapıyorsunuz? Çok pahalı. Çok pahalı. dört yüz elmas alayım bari. dört yüz elmas alıyorum. Alıyorum arkadaşlar şimdi. Durun dört yüz elmas alayım da. Ha tamam, şimdi dört yüz elmas hesabıma yatsın. Ondan beraber güç toplamak için ne gerekiyorsa yapacağız arkadaşlar. Ne gerekiyorsa. Elimizden ne gerekiyorsa. Ne geliyorsa. Yanlış konuştum, pardon. Pardon arkadaşlar. Heyecandan, üzüntüden, bu duygu karmaşasından nasıl konuşacağımı şaşırdım ya. Hadi verin benim dört yüz elmasımı ya. Versenize benim dört yüz elmasımı. Vallahi burada olay çıkartırım ha. Olay çıkartırım vallahi. Versenize ya benim dört yüz elmasımı. Verin be. Versenize. Arkadaşlar. Niye vermiyorlar ya? dört yüz elmasım. Aa, piş pişine gitti benim dört yüz elmasım. Bir dakika. Ödeme başarılı oldu dedi. Ve şu anda yok. Ben ne yapacağım şimdi? Versenize benim dört yüz elmasımı ya. Arkadaşlar vermediler ya benim dört yüz elmasımı. Niye vermiyorsunuz arkadaşım? Versenize, bir daha alamayı deneyelim bakalım. Hep Flicker'ın işi var burada. Hep Flicker'ın ya. Böyle bir şey görmedim ben. Bana dört yüz elmas aldırtmıyor ya. Başarılı oldu, başarılı oldu deyip dört yüz elmas alamıyorum ben. iki yüz elmas almayı deneyeyim bakayım ya.
Hadi verin. Arkadaşlar paramı mı çalıyorlar bunlar? Ha? Ben şüphelenmeye başladım şimdi. Başıma niye bu kadar olumsuzluk geliyor? Niye bundan önce gelmiyordu da şimdi? Neden şimdi? Hadi ver. Verin verin. Paramı çalıyorlar. Görüyor musunuz? Allah'ım ya Rabbim ya. E ne yapacağım ben şimdi? Ya nasıl kazanabiliriz? Ay arkadaşlar çok endişelenmeye başladım ben. Neyse arkadaşlar biz de Crazy Run'a yarışmaya gideriz öyle. Aa, bu ne ya? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Benim boşu boşuna iki kere param gitti. Ben bir tek dört yüz elmas alacaktım ama. Neyse arkadaşlar altı yüz elli yedi elmasımız oldu. Şimdi benden kork Flicker, kork. İlk önce kostüm alalım arkadaşlar. Eğer saldırmaya gelirse tetikte olmam lazım. Nerede kostüm ha? Evet. Hızlı olmak için hız kostümünü alıyoruz. Kork benden Flicker. Bizden uğraşacak çünkü belli. Özgür'le benden uğraşacak kaçırdığına göre hız kostümünü aldım. Başka ne alsam acaba? Şimdi kedi zırhı bir işe yaramaz. Ejderha zırhı da bir işe yaramaz. Aa, mor oyun zırhını mı alsam? doksan bin param yetmiyor, gördün mü? Param yetmiyor işte. Ben de şuradan bakarım. Şimdi bir de buradan bakalım arkadaşlar. Bakalım hangi kostümü alalım. Şimdi bir hız kostümünü aldık. Bakın bunu aldık. Aldık bunu. Bende niye bu kadar zırh çıkıyor? Oo, o da şey değil. Bakın arkadaşlar bunu da aldım, en güçlü zırh. Evet. Neyse. Tamam, bunu aldık. Bunu da aldık. Ondan sonra bakalım başka ne alsak acaba? Ev mi alsak? Ev de alalım, gelin. Gelin ev de alalım. Şimdi çünkü ben bu havuç eviyle hiçbir şey yapamam. Bakın böyle de kaldı. Neyse böyle kaldık, iyi mi? Şimdi buradan eve bakalım. Çok böyle donanımlı güzel bir ev. Onun evi bokçuk evi arkadaşlar. Bokçuk evine kurmuş. Bütün düzeneğini bokçuk evine kurmuş. Ben de bokçuk evi alacağım ya. Demek ki çok sağlam bir ev ha. Demek ki çok sağlam. Ben de bokçuk evi alacağım o zaman. Ha! Ben buraya var ya çelikten şeyler yapacağım. Giremeyeceksin Flicker. Flicker giremeyeceksin. Evimizi değiştirelim arkadaşlar. Bu bokçuk evine çelikten her şeyi koyacağım. Evet bakalım. Şimdi hız zırhını da giyinelim. Çünkü eğer gelirse hız zırhıyla hızlı hızlı kaçacağız ondan. Hızlı hızlı kaçacağız. Evet bakalım. Ha! Ne oldu? Ha? Ne oldu Flicker? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Benden kork Flicker, bak. Bak. Bak nasıl kaçıyorum bak.
Sen geldin ya. Hop böyle. Işın hızıyla buradayım. Sonra buradayım. Sonra buradayım. Ha! Gördün mü Flicker? Evet bakalım başka güçlenmek için ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakıyoruz hemen. Yanlış yere girdik. Evet. Evet arkadaşlar bu yumurtalardan da almıştım. Ha, kork benden Flicker ya. Kork benden oğlum. Başka ne yapabilirim acaba? Hmm. Bu sürpriz kutulardan mı açsam ha? Acaba sürpriz kutu mu açsam? Ha, evet. Bunlardan da çıkıyor. Bakayım bundan ne çıkıyordu? Vay. Bundan da kamuflaj yapabiliriz kendimizi. Hadi bakalım. Bundan onlu paket aldım. On kere açıl bakalım. Açıl bakalım sürpriz kutum. Canım sürpriz kutum, hadi bakalım. Vay, gördün mü, gözlüğümüzü aldık bile. Evet bakalım, hadi kıyafet çıksın. Kıyafet çıksın, kendimizi kamuflaj yapacağız. Bir de onun ormanı vardı arkadaşlar. Onun ormanına tekrar gidebilirsek, gerçi bizi ışınlamıştı ama olsun. Ya dolap istemiyorum, kıyafet istiyorum. Kıyafet çık hadi hadi. Hadi kıyafet çıksın. İstemiyorum dolap, sandalye, koltuk. Bunları istemiyorum. Bunları verme bana. Kutu. Sürpriz kutu. Gene dolap verdi. Kandırıldık mı acaba ya? Kakaladılar bize, görüyor musunuz? Bakalım. <gasps> İşte. İşte pantolonu kaptık, iyi mi? Evet bakalım şimdi. Şimdi bakıyoruz. Çiçek verdi ya. Mantar verdi. Hadi üstü de çıksın. Üstü çıksın. Üstü kamuflaj yapacağım kendimi. Ağaçların arasından böyle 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 böyle. Onu izleye izleye süzüleceğim. Hadi bakalım. Flicker'ı yenmemiz lazım ya. Yeneceğiz ya. Admini Nim de nasıl bağırıyordu yavrum. Yazık ya. Nasıl çığlık atıyor. Nasıl çığlık atıyor. Ay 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 ay. Bildiğiniz gibi değil. Sesi iyice kız sesi olmuş. Neyse. Pantolon. Üstüme de yeşil bir şey giyerim. Gözüme de bunu takarım. Evet bakalım. Şimdi bir deneyelim bakalım. Evet bakalım nasıl kamuflaj olacağız. Şimdi arkadaşlar kamuflaj olmamız lazım. O yüzden şimdi durun bir dakika, deneyeceğiz kamuflaj olmamızı. Evet. Şimdi saçımız aynı kalsın değil mi? Evet saçımız aynı kalsın. Şimdi üstümüze yeşil bir şey giyinelim. Bu iyi bence. Bu iyi. Yaprakların arasından fark edilmeyiz. Bunu da takalım. Evet bu da iyi. Üstümüz olmadı sanki ama ya yeşillerin arasından en görünmeyecek bu. Bu yani ağaçlara uyum sağlamamız lazım. Ne yapalım?
Şunu da çıkaralım. Yeşil bir şey takalım. Aa, bu iyi. Bu iyi. Bunu da görmez bizi. Evet, kulaklığa gerek yok. Evet, gözlüğümüzü değiştireceğiz arkadaşlar. <gasps> Eldiven lazım. Gene bunu takalım ki yeşillerin arasından fark edilmeyelim. Ayakkabımız çok güzel. Ayakkabımız, aa, ayakkabımız güzel değil. O da yeşil olsun. Hah, tamam. Şimdi bu gözlüğü de takıyoruz. Evet bakalım. Ha, Flicker ne oldu ha? Ne oldu? <gasps> Kılıç mı taksam? Evet. Buraya da böyle kılıç. Evet bakalım. Ha, kamuflaj oldum. Ne haber ha? Ne haber? Dostum. Durun şöyle değiştireyim de. Evet arkadaşlar. Ben bugün kamuflaj olmuş bir şekilde hazırım Flicker'ı yenmeye. Evet. Siz de benden desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Videoma like atın ve abone olun, tamam mı? Ki ben Flicker'la daha iyi mücadele edebilmek için havamı bulayım ya. Birazcık moral bulayım arkadaşlar. Şimdi ben gidiyorum. Gideceğim yani. Evimi iyice zırhlı bir eve çevirmeye gideceğim arkadaşlar. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi bakalım gidelim.